Sahabe-i kiram hazarati onun için üstün oldular. Bakın, Allah'ın güzel kullarının etrafında olmanın kıymetine bakın. Peygamberi gördü ve iman etti. Bütün ümmetin en üstünü oldu onlar. Ne diyor Allah bize? Benim en has kulumu bul, onun yanında ol, onun sözüne kulak ver, onu gör, onu kabul et, onu sev. En üstün kullardan yazarım seni o vakit. Sahabilik bize bunu gösteriyor yani. Onun için gezelim, bakalım, arayalım. Men vecedena talebena, men talebena vecedena demiş. Bizi arayan bulur Rabbimiz söylüyor Celle Celaluhu. Bizi Allah'a götürecek olan, peygamber nurunu taşıyan o ulu zevatı bulup kalbimizdeki gafleti temizlettirmek lazım. La ilahe illallah zikri bunun için çok önemli. La ilahe illallah. Arada hiçbir perde yok. Çek bu zikri çok, Allah seni o has kuluyla beraber kılar. Tek başına Allah'a gitmek diye bir yol olsaydı, İslam'ın en büyük ibadeti olan namazı tek başımıza kılardık. Allah bir imam önde olacak, cemaat saf tutacak. Ben de en çok bu safı severim dedi. Yeryüzündeki en büyük ibadet cemaatle kılınıyor. 7 kat göğü geçmek, o da işte bir imamla birlikte olur. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اِنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. Herkesi imamıyla çağırırım diyor Allah-u Teala. Önderin kim? Kimin peşinden gittin? Kimin sözüne kulak verdin? Onunla. Sahabe-i kiram en üstün makamda gidiyor. Neden? İmam Resul-i Ekrem çünkü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz. Ondan sonra bak, senin imamın kimdir? Ara, bul. İmamsız giderim ben diyen şeytanın peşinden gider. Bunu kesin bilsin yani. Kesin bilsin. Onun için Allah'tan yardım isteriz. Her şey Allah'ın yardımıyla olur. La ilahe illallah zikri bu konuda en güçlü zikirdir. Bu zikri yapıp gaflet perdelerini yırtıp atın. Ondan sonra da Allah'ın güzel kullarıyla Allah yoluna çıkın inşallah. Rabbimizi razı etmektir derdimiz. Gerisi dünyalık gelir geçer. Allah dostuna da verdi, düşmanına da verdi. Esas demek ki dünya malı değil, makamı değil. Esas olan nedir? Allah'a kulluktur. Bizim işimiz bu.